Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere köşebaşı lokasyonda üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş tam müstakil havuzlu dört bir yanında bahçe kullanımı olan villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, villamız iki kattan inşa edildi. üç artı bir ayrı mutfak, dört ayrı W C banyodan oluşuyor. Zemin katımızda salon, ayrı mutfak, W C banyomuz var. Onun bir üstünde ise üç adet geniş odamız, üç adet de W C banyomuz var. iki tane odamızın içerisinde iki tane ebeveyn banyomuz mevcut değerli dostlar. Dediğim gibi sizlere Efeler Mahallesi'nde güzel bir villanın çekimini yapmaya geldik. Lokasyon olarak Efeler Mahallesi diye geçiyor. En yakın denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a üç buçuk kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yakın bir konumda, yürüme mesafesinde, dolmuş durağına aynı şekilde yürüme mesafesindeyiz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere sizlere tam müstakil bir villanın çekimini yaptık. Havuz başından başladık. Şöyle drone çekiminde de gördüğünüz üzere dış cephe işçiliğimiz çok güzel. Gerçekten dış cephe işçiliğimiz çok güzel değerli dostlar. Beyaz tonlarında bir renk çalışması yapılmış. Antresit renkleri katılmış içerisine. Aplikler, ledler, spotlar takılmış. Isı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Aynı zamanda mantolama çalışması yapılmış değerli dostlar. Zeminin tamamında seramik kaplanmış. Tam müstakil kapalı otoparkımız mevcut. Müstakil bir girişimiz var. Dört bir yanında bahçe kullanım alanımız mevcut. Dediğim gibi dış cephenin tamamında mantolama çalışması yapılmış değerli dostlar. Bu da şöyle ki su yalıtımını ve ses yalıtımını ikiye katlıyor. Güneşe karşı binanızı koruyor. Uzun bir ömür haline getiriyor değerli dostlar. Kısa bir süre içerisinde binanızın dış cephesi bozulmuyor, kusmuyor, atmıyor. Kesinlikle güzel bir işçilik yapmışlar değerli dostlar. Villanın iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlanmış, oturma ruhsatları vesaire tamamen alınmış. Tapunuzu yaptığınız gün evinize geçip eşyanızı taşıyabiliyorsunuz. Ön tarafa geldik gördüğünüz üzere. Ön tarafından geniş bir yol geçiyor dostlar. Köşe başı olduğu için buradan ve yan tarafından yol geçiyor. üç yüz otuz metrekare arsa içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere otopark kapısı bu şekilde tercih edilmiş. Aynı şekilde yan tarafında yaya girişimiz mevcut. Büyük panel kapılar tercih edilmiş. Burada gördüğünüz üzere görüntülü diyafonumuz mevcut. Bahçe duvarımız gayet yüksek, üstüne aplikler takılmış. Girişten girdiğimiz gibi iki basamakla üste çıkıyoruz. Direkt çelik kapı tarafına geçiyoruz. Buradan havuz tarafına, buradan da otopark tarafına geliyoruz dostlar. Şöyle bir etrafını gezip gelelim. Gördüğünüz üzere otopark alanımız gayet büyük. Otopark alanımız gayet büyük. Yani farz-ı misal bu ailenin bir arabası vardır, bir de, bir de motoru vardır. İkisini de yan yana park edebilir. Gördüğünüz üzere geniş güzel bir kullanım alanımız var. İsterseniz Bunun üstünü de kapatabilirsiniz. İsterseniz bunun üstünü kapatabilirsiniz. Genelde ben e, kapalı otoparkların üstünün kapanmasını istemiyorum. Çünkü yaya girişleri içerisinde olduğu için. Ama burada öyle bir durum yok. Burada isterseniz üstünü kapatıp e, otopark girişinden rahatlıkla giriş çıkış yapabilirsiniz. Aynı zamanda üstünü kapattığınız zaman e, Avrupa'ya bile gittiniz, yurt dışına, yurt dışına gittiğiniz zaman da aracınız gayet güvenli bir şekilde kalacaktır. Aynı zamanda dış cephemizin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş. Gördüğünüz üzere kamera kafaları da takılmış. Yani binanız gayet güvenli değerli dostlar. Binanız gayet güvenli. üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş tam müstakil bir villa geziyoruz. Gördüğünüz üzere şu zeminin tamamında seramik kaplamış. Aynı seramikten duvara da taşınmış. Bu da şöyle ki binanızın yerden su yalıtımını ikiye katlıyor. Aynı zamanda gördüğünüz üzere sesi duyuyorsunuz. üç santim bir kaplama köpük çalışması yapılmış. Bu da şöyle ki yine binanızın su yalıtımını ve ses yalıtımını ikiye katlıyor. Arka taraftan da görüntümüz bu şekilde. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Aynı zamanda evimizin içerisinde ısı pompası tesisatı düzenlenmiş. Makine dairesi bu tarafa arkaya gelmiş. Burada bir depo alanımız var. Küçük bir depo, yaklaşık iki üç metre ama sizin peyzaj malzemenizi vesaire rahatlıkla kaldırabilir. Evin içerisinde ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Klima kafalarına kadar her şey hazırlanmış, dışarıya kadar verilmiş değerli dostlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir havuz başı kullanım alanımız mevcut. Bahçe duvarının tamamında şöyle seramik çalışması yapılmış. Yani içeride sıva yok değerli dostlar. Bahçe duvarının tamamında seramik kaplanmış. Salonumuz bu tarafa geliyor. Salondan rahat bir şekilde buraya giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Havuz alanımız gayet büyük. Havuz alanımız gayet büyük. İsterseniz şurayı bölüp e, çocuk havuzu da oluşturabilirsiniz. Yani şu an hazırlanmış yerinde bölüp çocuk havuzunu oluşturabilirsiniz. Şayet isterseniz firma tarafından yapılabilir. Yani iki tane demirden kaçıldığından değil de şu an bu şekilde bırakmış. İsterseniz bir demir takılıp e, bu şekilde şu e, alüminyumdan takılıp çocuk havuzu da oluşturulabilir. Kobramız çalışıyor. Havuz alanımız e, yaklaşık dört buçuk metre altı yedi metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Havuzumuz tam köşeye bakıyor. Bakın havuzumuz tam köşeye bakıyor. Yani bu tarafından yol geçiyor. Yandaki villayla mesafesini görüyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafından da yol geçiyor. Karşıdaki villayla mesafesini görüyorsunuz. Gerçekten geniş, izole bir villanın tanıtımını yapıyoruz. Dış cephe görüntümüz bu şekildeydi. Etrafını gezdik. Şimdi içine geçelim. Gerçekten adamlar uğraşmış, güzel bir işçilik yapmış diye düşünüyorum. Hemen giriş kapısının sağında ve solunda peyzaj alanları bırakılmış. Arka tarafta peyzaj alanı bırakılmış. Giriş kapımız gayet güzel. Yani büyük bir kapı tercih edilmiş. Girişten girdiğimiz gibi geniş bir hol alanı bizi karşılıyor. Geniş bir holümüz var.
Buradan mutfak tarafına, buradan salon tarafına geçiyoruz. Karşılıklı güzel bir M D F çalışması yapılmış gördüğünüz üzere. Burada diaforumuzun görüntü alanı mevcut. Gördüğünüz üzere güzel bir çalışma, güzel bir M D F çalışması yapılmış. Burada üç gözden oluşan kocaman bir ayakkabılık, vestiyer, işte portmantosu vesaire hep beraber güzel bir çalışma yapılmış. Kocaman değerli dostlar, büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Gerçekten güzel bir çalışma yapılmış diye düşünüyorum. Karşıda da dekor amaçlı güzel bir M D F yapılmış. İçerisinde lineer ledler dönmüş. Dediğim gibi mutfak ve salonumuz. Salondan başlayalım sizlere. Şimdi çok villa geziyoruz. Gerçekten çok villa geziyoruz ama çok az böyle salon var değerli dostlar. Gerçekten bakar mısınız? Yaklaşık kırk kırk beş metrekare sadece zeminde salonu var. Sadece zeminde salonu var. Brüt olarak yüz doksan, net olarak yüz yetmiş metrekare zaten villanın kendi kullanım alanı var. İki kattan oluşan kendi kullanım alanı var. Sadece salonumuz kırk kırk beş metrekare arası. Zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Tavanda havuz ledimiz var. Ortada avizesi. Duvardan duvara bir televizyon ünitesi çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere ledler vesaire takılmış. Gerçekten görüntü olarak gayet güzel görünüyor. Evin tamamında klima tesisatı düzenlenmiş. Aynı zamanda ısı pompası tesisatı da kurulmuş. Buradan havuz başına rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde ön tarafa rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz değerli dostlar. Gerçekten büyük bir e, oturma grubu yemek masasıyla beraber çok rahat bir şekilde sığabilir. Farz-ı misal şöyle bir oturma grubu gelebilir ya da şuradan gelebilir. İsterseniz şu tarafa ya da şu köşeye büyük bir yemek masası, altı kişilik, sekiz kişilik büyük bir yemek masası çok rahat bir şekilde sığabilir. Televizyon ünitesi muhteşem olmuş bence. Televizyon ünitesi M D F'siyle işçiliğiyle gerçekten muhteşem olmuş. Kocaman bir salon istiyorsanız, ayrı bir mutfak istiyorsanız bu villayı tercih edebilirsiniz değerli dostlar. Mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmı da gayet büyük. Aynı şekilde istenirse burada kahvaltı için vesaire güzel bir masa alanı mevcut. Masanız buraya gelebilir ya da isterseniz şu köşeye, tam şu köşeye gelebilir. Artık size kalmış bir durum. Şunu da kapatayım. Çift kanatlı kapılar tercih edilmiş. Çıtalı kapılar dediğimiz kapılar tercih edilmiş. Country malzemeden güzel oymalı bir dolap çalışması yapılmış. Şöyle U şeklinde gelmiş değerli dostlar. Yine aynı şekilde büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması yapılmış. Set üstü ocağın alanı delinmiş. Aynı şekilde davlumbaz setinin girişi de verilmiş. Yani delinmiş, istenirse dışarı verilebilir, istenirse filtreli kullanabilirsiniz. Duvarlarda seramik tercih edilmiş. Aynı şekilde dolabın altına ledler gelmiş. Evyemiz değerli dostlar. Burada da bulaşık makinemizin alanı, boy dolabı hazırlamış. Fırın ve mikrodalganın alanı ve burada da geniş büyük bir buzdolabı alanı gelmiş. Buranı bir versene böyle yakından.
Gerçekten adamlar güzel bir işçilik yapmış içeriyor ve geniş bir dolap alanı tercih edilmiş. Büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Bir de M D F'lerle dolap vesaire çok güzel bir şekilde uymuş. Aşağıda da bizim bir W C'miz var. Yani alt kata gayet yetecek bir W C değerli dostlar. Hemen Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, karşıda çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış. Dediğim gibi görüntü olarak gayet güzel görünüyor. Basamaklarımızda Star Galaxy ve Çimstone mermer tercih edilmiş. Yanlara korkuluk gelmiş. İki kattan oluşuyor sadece. Siz bir kat çıkıyorsunuz evin içerisinde. Şöyle geldiğimiz zaman uzunca bir holümüz var. üç adet odamız var. üç adet de W C banyomuz var. Ben sizlere ilk odadan başlayayım. Odalarımızın alanları gayet büyük değerli dostlar. Odaların alanları gayet büyük. Gördüğünüz üzere P V C'lerimiz tavana kadar çıkmış. Yatak başı şu tarafa tercih edilmiş. Dolap alanı isterseniz buraya, isterseniz şuraya rahatlıkla sığabilir. Evin tamamında ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Kapalı spot çalışması yapılmış. Ortada avizemiz var. Büyük bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığabilir. Burası sana zahmet W C'de göstersene. Odamızın içerisinde ebeveyn banyomuz mevcut. Gördüğünüz üzere hemen karşıda duşakabini alanı hazırlanmış. Fiskesi vesaire tavanın içerisinden modern bir fiske hazırlanmış. Gömme rezervuarı, Hilton lavabosu. Zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Bu cephemizde de duvardan duvara bir alüminyum kompozit çalışması yapılmış. Yani duvardan duvara güzel bir çalışma yapılmış diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde balkona çıkabiliyoruz. Buradan da bu balkona çıkabiliyoruz. İki tane balkonumuz var. Bu odamız iki balkona da çıkabiliyor. Yatak başı yine karşıya düzenlenmiş. İsterseniz dolap şu kısma gelebilir. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Az önceki balkonumuza yandaki odamız da geliyor. Bu odamız da geliyor. Yani iki odamız da bu balkonu kullanabiliyor. Korkuluklarımız takılmış. Temperli camlar tercih edilmiş. Dediğim gibi isterseniz bu balkona, isterseniz bu balkona geçiş bırakılmış. İsterseniz iki tarafı da kullanabilirsiniz. Oda boyutlarımız gayet güzel, gayet büyük. Burada da bizim ortak W C banyomuz var. Şöyle gireceğim buna ben. Gördüğünüz üzere yine modern bir fiske çalışması yapılmış. Böyle gelmiş duvarın içerisinden ta buraya kadar verilmiş. Çocuklar için şöyle bir çalışma yapılmış değerli dostlar. Fiskesi vesaire gayet güzel görünüyor. Duşakabin alanı gayet güzel, gayet şık. Çamaşır makinesinin alanı yine termosifon alanı bu duvarda hazırlanmış. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda burada Visam'ın bir gömme rezervuarı ve Hilton havuzu çalışması yapılmış. Ortak W C banyo alanımız gayet büyük, gayet kullanışlı değerli dostlar. Ve geldik bir diğer ana yatak odamıza. Buranı şöyle bir kapatayım ben.
Gördüğünüz üzere yatak odamız gayet büyük. Aslında istenirse, istenirse burada şöyle bir giyinme odası da kurulabilirmiş. Yani alan çok güzel bir şekilde hazırlanmış. Güzel bir giyinme odası burada tertipleyebilirsiniz. Zaten yatak alanımız bu şekilde hazırlanmış. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Yine isterseniz dediğim gibi giyinme odası karşıya, yatak başı bu tarafa. Burada da ebeveyn banyomuz var. Buna sana zahmet versene bir. Yine gayet modern bir şekilde duşakabini hazırlamış değerli dostlar. Gömme rezervuarı vesaire takılmış yanına. Hilton lavabosu. Yani ebeveyn banyosu için gayet yeterli bir alan diye düşünüyorum. İki tane balkonumuz var dedik sizlere. Gördüğünüz üzere balkonumuz da bu şekilde yapılmış. Yine gayet büyük, gayet kullanışlı bir balkon. Gerçi aşağıdaki kocaman veranda alanı, bahçe vesaire olduğu sürece kimse gelip de bu balkonda oturmaz diye düşünüyorum. Ama güzelce hazırlanmış değerli dostlar. Köşe başı lokasyondayız. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Sizlere üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde bir villa tanıtıyoruz. Şunu da belirteyim. Bölgenin genellikle çoğunluğu üç yüz metrekare arsa içerisinde yapıldığı halde burası köşe başı olduğu için üç yüz otuz metrekare arsa kullanım alanı var. Ona göre hesap edin değerli dostlar. Fiyatını ben sizlere başlıkta belirttim. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M'den iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Daha çok gezeceğiz, çok göreceğiz. Allah'a emanet olun.